Sultanım.
Ben de seni bekliyordum. Rakel Hatun'la konuşmuşsun. Anlattım her şeyi.
Ne yaptınız siz sultanım? Haremi böyle bir yükün altına nasıl sokarsınız? Hem de sefer arifesinde olacak iş mi bu? Haremin adabı var, usuller var. Bunları hiçe sayamazsınız.
Laflarına dikkat et Gülfem. Benimle böyle konuşmaktan men ediyorum seni.
Haremin itibarı mevzu bahise konuşurum. Rakel Hatun kadıya gidecekti, zor ikna ettim.
Borç benim borcum, kimseyi alakadar etmez.
O halde bu borcu temizleyin sultanım. Yoksa...
Yoksa ne? Şikayet mi edersin?
Benim bir vazifem var. Hünkârımıza hesap vermeye mecburum. Sessiz kalır göz yumarsam bu usulsüzlüğe iştirak etmiş olurum.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Öyle bir derdim olsaydı çoktan anlatırdım. Derhal bu meseleyi çözün sultanım. Aksi halde hünkârımıza giderim.
Sultanım.
Neredesin sen? Yoksun ortalarda yine.
Sultanım sormayın başıma geleni. Hamamdaydım. Gülşah saldırdı.
Gülşah mı? Onun ne işi var burada?
Hürrem Sultan getirmiş belli ki. Himayesini almış.
<laughs> Bir bu eksikti.
Sultanım, başka ne oldu ki?
Gülfem Hatun buradaydı. Rakel anlatmış her şeyi. Bugün değilse yarın söyleyecek hünkârımıza. Alenen tehdit etti beni. Derhal engel olmamız lazım buna.
Ne yapmamızı istersiniz sultanım?